Selamun Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mehmet Enes GÜRBÜZ. Bugün Yasin Hocam ve Cihat Hocam'la beraberiz. Hatta 5-6 tane hocayla beraberiz. Bir arkadaşımız mülakata girecekti. Biraz modumuzun düşüklüğü de 6. 7. denememiz oldu. <laughs> Ama güleceğiz inşallah. 5-6 hoca arkadaş beraberdik. İşte dedik ki bir arkadaşımız mülakata girecekti. Ne tür fıkhi sorular sorulabilir diye böyle bir beyin fırtınası yaptık. Daha sonra Yasin Hocam dedi ki bu beyin fırtınasını mülakata girecek kardeşlerimizle, hoca adaylarımızla paylaşalım.
Hemen paylaşmalıyız.
Onlar istifade etsin. Belki bir tanesini dahi tutturabilirsek onlardan bir Allah razı olsun alırız.
Evet.
O da güzel bir dua olur.
Ve dua alırız. Evet.
Dedik bu niyetten her birimiz beşer tane soru belirledik. İşte bu mülakatlarda çokça sorulan sorulardan. İlk olarak ben kendi 5 tane sorumdan başlayayım. Ef'ali mükellefin sorusu çokça sorulan sorulardan bir tanesi. Daha sonra edille-i şeriye dediğimiz konudan pek çok soru geliyor. Daha sonra sehiv secdesi, işte namazda ne yaparsak sehiv secdesi gerekir. Sehiv secdesinin hükmü nasıl yapılır? Bunun gibi bu tip sorular gelebiliyor. Daha sonra namaza katılım durumuyla alakalı lahik, mesbuk ve müdrik bu türden çok sorular geliyor.
Kesin.
Pek çok arkadaş bana yazdı. Bu tür konudan, bu konudan soru geliyor diye. Ayrıca bana mülakatta sorulan ve birkaç arkadaşıma sorulan zekatın kimlere verilip verilmeyeceği ile alakalı o konudan, zekat konusundan soru gelebiliyor. Umarım bu sorulardan bir tane sizin de karşınıza çıkar ve cevabını biliyorsunuzdur. En azından bir hayır duası almış oluruz diyorum ve topu Cihat Hocama veriyorum.
Evet, değerli hoca adaylarımız, İnşallah ben de mülakatta sıkça sorulan sorulardan birkaç tane sizin için açıklayayım. Bu soru bana da sorulmuştu ve çoğunlukla sorulan sorulardan birisidir. Vatan çeşitleriyle alakalı olan soru, seferilik durumu. Vatan asli, vatanı sükne, vatanı ikame.
Evet.
Seferilik durumunda işte kaç günden sonra seferi olunur ve seferilikte namaz nasıl kılınır? Bunu sorarlar, genelde çıkar.
Doğru.
Sonra hac ibadeti ile ilgili hac çeşitleri kesinlikle sorulan sorulardandır. Temattu haccı, kıran haccı, ifrat haccı, Türkiye vatandaşlarının uyguladığı hac çeşidi hangisidir diye bunu da sorarlar. Hatta bazen hac ibadeti ile ilgili bu cezaları da sorarlar. Dem, bedene falan.
Doğru. Doğru.
Bunlar da çıkar. Sonra bu namazı bozan durumlar. Yani bunları böyle sayın demezler de namazın içinde bir şey yapmışsınızdır derler, anlatırlar. Bu işte ne gibi şey gerektirir?
Tabii.
İadesini mi gerektirir? Seyir secdesini gerektirir? Bunlara bakın derim. Sonrasında <clears throat> sürekli sorulan mest durumu, mest üzerine mest yapmanın durumu, yolculukta kaç saattir, gün içerisinde kaç saattir, nasıl bozulur, bunlar çıkar. Son olarak da şunu söyleyeyim, oruç ibadetiyle ilgili bana da sorulmuştu.
Evet.
Enerji enjektli iğneler orucu bozar mı? Yani şunu kastediyorum, oruçla ilgili bence şuna dikkat edin mülakattan önce. Orucu bozan durumlar ve bozmayan durumlar. İşte kan vermek, serum almak gibi durumlara, bunlara bizatihi dikkat edin derim ben.
Evet.
İnşallah bunlardan birisi karşınıza çıkar ve yaparsınız. Evet Yasin Hocam.
Evet, selamünaleyküm kıymetli arkadaşlarımız. Hocalarımızla yapmış olduğumuz istişarede benim de aldığım, not olarak aldığım sorular şunlar.
İlk olarak ameli ve itikadi mezhepler ve mezhep imamlarımız sorulabilir. Bunlar ayrı ayrı amelde hak mezhep, itikadi mezhepler. Yine ikinci olarak Allah-u Teala'nın zatı ve sübuti sıfatları saydırılıp aralarından birisi ne demektir denilebilir. Yine namaz konusunda muvazatün nisa, bayanların cemaat safları arasındaki durumu sorulabilir. Yine çocukların safta hangi konumda duracakları sorulabilir.
Evet.
Yine su çeşitlerinden mutlak ve mukayyet sular,
Mai müstemel su kullanılmış.
mai müstamel sorulabilir.
Aynen.
Yine bekletilmiş suyla, güneşte bekletilmiş suyla herhangi bir abdest almanın durumu yorum olarak şey olarak sorulabilir. Yine diğer bir aldığım notta necaset çeşitleri, necaseti galiza ve necaseti hafife olarak bu nelerdir şeklinde sorulabilir. Rabbim hepinize muvaffakiyetler nasip etsin. Kalın selametle.
Allah'a emanet olun.